Sansürsüz Futbol'dan herkese iyi günler. Yeni programımız başlıyor ama ben yine Azerbaycanlı kardeşlerimize buradan selam ve sevgilerimizi göndererek başlamak istiyorum. Kalbimiz, gönlümüz sizinle. Allah yar ve yardımcınız olsun. Fuat Oruç bizlere yazmış, diyor ki 40 maçlık bir süreçte neden erkenden Erol hocamız için başlatılan algı operasyonlarını neye bağlıyorsunuz? Amaçları nelerdir? Soru biraz içeride değişmiş. Evet, aklıma ilk gelen Hıncal Uluç'un, duayen bir gazeteci ama her yıl algısını yapar. Çünkü koyu bir Galatasaraylı, sağlam bir Galatasaraylı, deli gibi Galatasaraylı ama güzel bir algı yapıyor. Her sezon başladığında bu sezon Fenerbahçe şampiyon, Galatasaray maçında derbi öncesi 3 tane atar, 4 tane atar diyor. Bir algı başlatıyor. Yani Fenerbahçe sanki ligi dizayn ediyormuş gibi ligi dizayn edenler onlar işte. Sonra ne diyorlar? İşte Rıdvan Dilmen sezonu diyenler de var. İşte bu algılar her sezon, her sezon başlatılır, yapılır. Siz eğer Fenerbahçe'nin içerisindeki bir yerde yer alıyorsanız, yani o kulübün herhangi bir kenarındaysanız muhakkak algıya maruz kalırsınız ki Erol Hoca'yı da muhakkak bu maruz kaldığı algılarda son derecede haklı. Niye haklı Erol Hocamız? Çünkü Erol Hocamız zeki, çevik ve iyi bir teknik direktör. Genç, kariyerinin başında ve Fenerbahçe'ye de güzel hizmetler vereceğini şu anda onlar görüyor. O yüzden algı başladı. Hemen diğer sorumuza geçelim. Muhammed Karahan bizlere ulaşmış. Fenerbahçe'de transferler devam edecek mi? Devam edecekse kimler gelecek? Şimdi öncelikle Fenerbahçe'de transferler devam edecek. İlk soruya cevap verelim. Edecek. Devam edecekse kimler gelecek? Şu anda Perotti gündemde. Visca Fenerbahçe'ye gelmek istiyor. Tabii ki bir de tabii ki santrafor. Hani o leblebi gibi gol atan dediğimiz pivot denilen şu andaki Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan santrafor mevkisine de Cisse ismi şu anda çok öne çıktı ama tabii Fenerbahçe 5 Ekim'e kadar, yani şu anda yaklaşık bir hafta gibi bir süre var. Transferlerini bitirecek. Kanatlar ve santrafor bölgesine muhakkak transferi yapacak ve bitirecek. Selamun aleyküm. Ben Almanya'dan Volkan. Almanya'da sevgi selamlarımızı yollayalım. Sorum şu: hakem inceden kritik yerlerde dikkat çekmeden bizi doğradı. Ve beIN Spor yorumcuları bu hakemi sıvayarak, yani Fenerbahçe kollanmış gibi gösterdi. Bu MHK için daha sert girişim gösterilmeli mi? Göstermeli mi Fenerbahçe demiş. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Çok haklısınız. Hakem yorumcuları özellikle bu ana akım medyada, sadece belli bir kanal ismi vermek istemiyorum. Bütün kanallarda, şu an ana akım medyadaki kanallarda yorumcuların %99'u Algıyı bu şekilde yapıyor. Yani Fenerbahçe kullanıyor, Fenerbahçe hakem Fenerbahçe'yi tuttu, Fenerbahçe'nin işte şöyle yaptı ama bu ne için yapılıyor biliyor musunuz? Bir sonraki hafta, ondan sonraki hafta o hakemleri baskı altına almak için. İşte hakem yorumcuları. O hakem yorumcuları çok önemli arkadaşlar. Onlar işte bu algının merkezindeki isimler. Şu anda onlara çok dikkat etmeliyiz. Bunu özellikle belirtiyorum. Etmeliyiz. Ve şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Yusuf Mert bizlere ulaşmış. Diyor ki 12 taraftar için soruyorum. Öncelikle kolay gelsin. Her programımızı severek izliyorum. Göktuğ abi, böyle sansürsüz bir kanalda çalıştığınız için korkmuyor musunuz? Türkiye gerçekleri konuşuluyor tamam da Türkiye Futbol Federasyonu falan sizi mahkemeye vermiyorlar mı mesela? Öncelikle şunu söyleyelim. Mahkemeden başımızı kaldıramıyoruz. Yani birçoğu tabii takipsizlik alıyor ama devam eden davalarımız var. Devam eden başvurular var. Henüz elimize ulaşmamış tebligatlar var. Bilgileri geliyor bize. Ama biz korkusuzca yayın yapmaya, sansürsüz yayın yapmaya devam edeceğiz. Bildiklerimizi korkusuzca, cesurca haykırmaya devam edeceğiz. Yanlışlarını da yine aynı cesurlukta, aynı minvalde konuşmaya devam edeceğiz. Korkmuyoruz. Korkmayacağız, korkutamazsınız. Onur kardeşimiz bizlere ulaşmış. Diyor ki Sayın Göktuğ Bey, 1959 öncesi şampiyonluklarımız için kulübümüzün herhangi bir girişimi var mı? Var. Yani olacak, onu söyleyelim. Var, şu an hazırlıklar var. Bunu önce kamuoyuyla paylaşıldı. Çok net donelerle, yani elde tutulur. Dünya futbolundan örnekler, resmi örneklerle şu anda kamuoyuyla paylaşıldı, bunu biliyorsunuz. Ama bir düşünün, Türkiye Futbol Federasyonu'nun özellikle son 2 yılda Sayın Başkan Ali Koç seçildikten sonraki tutumunu bir düşünün. Hangi başvurusu TFF tarafından olumlu geri dönüş oldu? Hiçbirisi. Olumsuz sonuçlanırsa ne olacak? Tahkime gidecek. Ama tahkim de TFF'nin şu anda aynı bünyesinde olan, yani onun güdümünde olan, onların tahakkümünde olan bir kurum olarak, bir kurul olarak görünüyor ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bağımsızlığı konusunda bağımsız demedi. Tarafsızlığı konusunda da taraflıdır dedi. Böyle bir kararı var Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin. O yüzden bunun da altını çizmek lazım. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Mehmet 1907 FB bizlere yollamış. Göktuğ Bey, Sosa'nın forvet arkası oynaması yoksa Ferdi'nin mi forvet arkası oynaması gol yollarına Fenerbahçe'de daha etkili yapar? Teşekkürler demiş. Arkadaşlar, Fenerbahçe'de bu mevkide oynayan Deniz Türüç var biliyorsunuz. Kayseri'de o mevkide çok oynadı. Hatta geldi, gurbetçi olduğu için Kendi kulübünde de, yetiştiği kulüpte de aslında 10 numara mevkisinde oynamıştı. Ferdi zaten 10 numara mevki oynuyor. Yine Sosa'nın özellikle Beşiktaş ve Milan maceralarında o kariyerinde diyelim forvet arkasındaydı. Hücuma yönelik işte 10 numara mevkisindeydi Sosa. Ama Trabzonspor'da biraz daha özellikle Milan'daki son dönemi, son Milan'daki döneminde ve Ünal Karaman'ın Trabzonspor'unda özellikle orta sahada oyun kuran, geriden özellikle takımı yönlendiren bir o kimliğini ortaya çıkarttı. Ve tabii ki Ünal Karaman'dan sonra Hüseyin Şimşir onu biraz daha merkeze çekti. Ve işte şu anda da Fenerbahçe'de biraz daha merkezde duruyor. Yani 10 numarada değil, biraz daha defansta duruyor ama dediğim gibi Sosa da oynar 10 numarada, Ferdi de oynar, Deniz de oynar 10 numara. Ama soru şu, acaba bir klasik 10 numaralı oyun istiyor mu Erol Bulut veya Fenerbahçe? Belki de klasik bir 10 numaralı oyun istemiyor şu anda Erol Bulut. O yüzden de o bölgede daha hem defansa hem ofansa faydalı olabilecek isimleri zaten kullanıyor. Alparslan Özdemir bizlere ulaşmış. Selçuk Şahin futbolu bıraktığını açıkladı. Fenerbahçe'de görev yapabilir mi, ne düşünüyorsunuz? Selçuk Şahin'i hepimiz aslında yeni nesil pek bilmez ama Selçuk Şahin'i tabii videoları YouTube'dan açıp veya başka yerlerden açıp videolarını izlerler. Özellikle 3 Temmuz'daki duruşu benim aklıma geliyor. Bir duruşu vardı onun, Topuk Yaylası'nda röportaj veriyordu. Gözyaşlarına boğulmuştu. Gözyaşlarına hakim olamamıştı. Gönülden bir Fenerbahçeli, kalpten bir Fenerbahçeli ve Fenerbahçe formasını uzunca yıllar terletti. Birçok başarısında imzası var. Özellikle Galatasaray derbilerinin korkulu rüyasıydı Selçuk Şahin. Hemen hemen derbilerde son ben hatırladım 4-5 derbide golü vardı. Hatta maçı aldığı goller vardı. O yüzden Selçuk Şahin, hatta ben son yeni Fenerbahçe antrenmanı Samandıra'ya gittiğini de fotoğraflarda yansıdı, ziyaret etmişti. Zaten bu soruda herhalde o mu acaba sorabilir? Fenerbahçe görev yapabilir mi? Yapabilir. Fenerbahçe'nin şu anda biliyorsunuz Aurelio eski Fenerbahçe futbolcu, Fenerbahçe'de şu anda antrenörler arasında. Volkan yine Demirel şu anda teknik direktör yardımcısı olarak görünüyor. Fenerbahçe'de eskiden gelen bir gelenek. Erol Bulut yine Fenerbahçe futbolcusu teknik direktör. Yani olabilir. Yani Selçuk Şahin Fenerbahçe'de önümüzdeki dönemlerde biraz daha pişmesi lazım. Kendini ispat etmesi lazım. Sonra Fenerbahçe'de görev alabilir diyelim ve diğer sorumuza geçelim. Serkan Yolcu. Emre Belözoğlu hala neden resmi siteden açıklanmadı, imza töreni yapılmadı? Bu soruyu özellikle aslında ben Birkan'la birlikte konuşurken istedim. Alalım dedim bu soruyu. Çünkü defalarca soruldu. Yeniden izleyicilerimiz, yeni izleyicilerimiz, yeni abonelerimiz bunu sormuş. Biz de yeniden cevap verelim. Emre Belözoğlu'nun, benim yakinen aldığım bilgiler şu. Emre Belözoğlu'nun ve Başkan Sayın Ali Yıldırım Koç'un ve yönetimin kesinlikle bunu gereksiz bir detay olduğu görüşünde bunlar. Çünkü Emre Belözoğlu'nun bir titre, bir title ihtiyacı yok. O Fenerbahçeli Emre Belözoğlu çünkü.
Evet, bir sonraki sorumuz Atahan Yılmaz. Ozan Tufan'ın takımdan ayrılacağı veya takasla gönderileceği söylentileri var. Ne düşünüyorsunuz? Özellikle şu anda Ozan Tufan'ı bir daha tebrik edelim. Dün akşam sosyal medyaya düştü. Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Yıldırım Koç bizzat özel uçağıyla Emre Belözoğlu ile birlikte Ozan Tufan'ın kız isteme ve yüzük takma merasimine katıldılar. Kızı da başkanımız istedi. Yüzüğü de kendisi taktı. Yani Fenerbahçe'den ayrılacak bir Ozan Tufan yok. 7-8 yıl daha Fenerbahçe Ozan Tufan'ı bu performansı özellikle milli takımda Fenerbahçe'de bu çıkışları hala eleştiriliyor. Ve özellikle ben son dönemde derbiden sonra Taylan Antalyalı Galatasaray'ın, o da tamam genç, yetenekli, gayet Türk sporuna faydalı bir isim ama birileri yine oraya da bir çomak sokmaya çalıştılar. İşte genç yetenek. Ya bir şey söyleyeceğim şimdi. 2 ay var aralarında. Ve 2 ay Ozan küçük Taylan'dan. Ama Taylan Antalyalı'yı sanki böyle 18 yaşında yıldıza, yeni yıldızmış gibi böyle parlıyormuş gibi, Avrupa devleri peşindeymiş gibi bir hava uyandırıyor. Ozan Tufan Türkiye'nin mevkisindeki en iyi orta saha oyuncusudur. Mevkisinin en iyi yerli oyuncusudur. İşte bir hanımefendi sorusu daha geldi. Ben programlara ara ara böyle çok nadir de olsa sorulduğu zaman almak istiyorum kadın izleyicilerin sorularını. Ece Şahin bizlere ulaşmış. Fenerbahçe Beko basket takımını nasıl buluyorsunuz demiş. Ben öncelikle şunu söyleyelim. Yeni bir yapılanma vardı. Yeni bir menajer, yeni oyuncular. Giden birçok böyle kallafi önemli isimler gitti. Aslında başka başka duyulmayan isimler aldı Fenerbahçe. Bir tereddüt vardı. Fenerbahçe Beko basket takımı bütçe küçülttü. Acaba hedef mi küçülttü diye. Ne oldu? Ben özellikle izlediğim karşılaşmaları söyleyeyim. Galatasaray 93-81 yendiği maçta çok müthişlerdi. Yine Darüşşafaka Tekfen ile final maçını izledim. Orada mükemmellerdi. Yani resmen hepsi artık bir savaşçı gibi hiç de aratmadılar giden, yani gelenler gideni hiç aratmıyor. Onu söyleyelim. Yine Orman Spor'la lig maçı vardı. Orada da çok iyi bir oyun sergiledi Fenerbahçe Beko Basket. Yani ben Gerdini'nin Fenerbahçe'nin Beko'da şu anda güzel bir oyun oynattığı, güzel bir sistemi devreye soktuğunu, aslında generallerin azaldığı, daha çok askerlerin savaştığı bir Fenerbahçe Beko yarattığı görüşündeyim. Fenerbahçe Beko hedef küçültmedi. Euroleague hedefi devam ediyor. Fenerbahçe'nin yine aynı şekilde lig şampiyonluğu hedefi devam ediyor ama tek dezavantajı var. Fenerbahçe biliyorsunuz ki dünyanın önemli taraftar gruplarından birine sahip. Yani Panathinaikos gibi, işte CSKA gibi, yine Baskonya gibi. Ama Fenerbahçe bir tek dezavantajı burada işte pandemi yüzünden seyircisiz oynama var. Bu dezavantaja sahip ama yine de ben çok umutlu görüyorum. Hem lig şampiyonluğu hem Euroleague'de hedef şampiyonluk, hedef kupalar.
Bir sonraki sorumuz İsmail Toprak'tan gelmiş. Benim sorum Erol Hoca ilk 11'i kaçıncı haftada netleşir? Çok kısa cevap vereceğim. Netleşiyor. Kendisi zaten derbi sonrası açıkladı. Kafamda 11 oluşuyor dedi. Milli aradan sonra Erol Bulut'un 11'i artık netleşir diyelim ve hemen Turgut Aygen'in sorusuna geçelim. Ben Anadolu'nun güzide şehri Çankırı'dan sizleri takip ediyorum. Göktuğ abime sorum. Derbiden sonra Fenerbahçe'nin eksik kalan yönleri neler? Yorumunuzu bekliyorum. Yayın hayatınıza başarılar dilerim demiş. Çok teşekkür ederim Turgut Aygen. Buradan Anadolu'muzun o güzide şehri Çankırı'ya da selamlarımızı gönderelim. Selam ve sevgilerimize Çankırı. Derbiden sonra Fenerbahçe'nin eksik kalan yani. Derbiyi izledik. Dedim biraz önce de bahsettik. Eksik şuydu. Hücum varyasyonlarında, hücum organizasyonlarında bir sıkıntı yaşıyordu ki. Çünkü gol yollarındaki o organizasyon her zaman zordur. Biraz daha oturması lazım. Ama yine defansta ve orta saha hakimiyeti çok iyiydi. Erol Hoca çok iyi bir savunma, çok iyi bir orta saha organizasyonu yarattı. Diri bir Fenerbahçe vardı. Üzerindeki ölü toprağını atmış. 90 dakika boyunca savaşan bir Fenerbahçe var artık. Erol Bulut'un en büyük özelliği de buydu. Atletik, diri, yorulmayan, gücü tükenmeyen bir takım yaratırdı. Onu yaratmış. Eksik yanı sadece hücum varyasyonu. O da yeni golcü geldiği zaman, yeni kanatlar geldiği zaman Fenerbahçe uçacaktır. Kimse tutamayacaktır diyelim. Buradan sevgi ve selamlarımızı yollayalım. Mutlu kalın, hoşça kalın.